Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Benim gibi kahvaltıda yeşillik sevenler burada mı? Hemen kahvaltıya şöyle 2-3 dal pırasanız varsa güzel yumurtalı bir tarif hazırlayacağız. Pırasalarımı öncelikle güzelce ayıkladım. Sonrasında bakın böyle ince ince doğradım ve şimdi bol suyla yıkıyorum. Görmüş olduğunuz gibi pırasalarımın bir kısmı beyaz ve bir kısmı da şöyle yeşil yapraklarından oluşuyor. Şöyle dış kabuklarını bir sıra alın. Kalın olanları da şöyle ortadan kesin ve ince ince doğrayın. Yıkamış olduğum pırasaları süzgece alıp suyunun süzülmesini bekliyorum. Uygun bir tavayı ocağıma alıp ısıtıyorum. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı ilave yapıyorum. Ardından pırasalarımı içerisine alıyorum. Kapağını kapatıp biraz yumuşamalarını bekliyorum. Kontrol ediyorum ve şöyle güzelce karıştırıyorum. Kapağını yine bir 5 dakika daha kapatacağım. Ondan sonra kapağını kapatmayacağız. Hemen tuzunu da ilave yapıyorum. Pırasalarımı tekrardan kontrol ediyorum. Güzelce yumuşamışlar. Şimdi kapağını kapatmıyorum. İçerisinde olan su buharlaşıp çıksın. Şöyle bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı pul biberimi de ilave yapıyorum. Ve yeniden güzelce karıştırıyorum. Evet, yeniden karıştırıyorum. Bakın suyunu güzelce çekti. Şöyle üzerini düzlüyorum. Düzeltiyorum. Bakın şöyle ve 3 tane yumurtayı çırptım. Bir kaseye kırdım. Güzelce tuz ilave yapıp çırptım. Onu da böyle üzerinde gezdiriyorum.
Şöyle yumurtayı her yerine de şöyle yaydırıyorum. Ocağımı burada kısıyorum. Kapağını da kapatıyorum. Yumurtaların pişmesini bekliyorum. Evet, kontrol ediyorum. Bakın yumurtalarımız çok güzel bir şekilde pişti. Üzerine de şöyle yine pul biber serpiştirip kahvaltıya hazırlıyorum. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.